Yaratan, görüneni de görünmeyeni de bilen alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz ki, kuşkusuz ki kesin dönüş O'nadır. Bir tane e, insan demiş, galiba bayan ismi profil kapalı olduğu için bilmiyorum ve bunu çok önemli, bakın bir hatırlatmada bulunayım Allah'ın izniyle, tam olarak e, konu onun dediği de tam bununla alakalı. E, bunu birazdan söyleyeyim. Birçok bayan bilhassa kapalı profil, yani bildiğimiz işte imanın gereği olarak kapanmış Müslüman zannettiğimiz profillerin arkasına ve dahi iman imam istedi, yani imam elbette gerçek Kur'an'ın ee, çizdiği imam profili hakkın en önde önderlik yapandır. Ha, bunun iki manası vardı. Bir, sadece normal insanların takip ettiği lider anlamında. Bir de yani İbrahim Aleyhisselam'ın imamlığı hem halkına e, doğrudan liderlik yapma. Bu liderlik de Allah yolu sırat-ı müstakim üzerinde yapma ima, imamı. Yani sen dini bir imamdan kastedip bahsediyorsan bunun o çerçevede ele alınması, yani Allah'ın indirdiğini kendine tay- hakem tayin etmiş ve bu istikametin dışına çıkmadığı gibi çıkanla mücadele eden, Allah'ın rahmet kokan, rahmet dolu yasalarının hakimliğini isteyen kişiye denir. Diğerleri ancak görevli dersin. Şimdi çok profil var ve İslam'ı böyle mesela paylaşım yapıyor, alıyor bir yerden, alıyor, kopyala yapıştır paylaşıyor ve onun akabinde bakın İslam'ın Allah'ın men ettiği ahlaksız paylaşımlar yapıyor. Yani ben gördüm birkaç tanesini, bir, birini doğrudan şey yaptım. Yani İslam'la hiçbir alakası olmayan şekilde işte çıplak bir şekilde paylaşım yapıyor. Tamamen e, şeytanın şeytanlık yapıyor. Yani bildiğin Allah'la aldatma işine soy, soyunmuş, ahlaksız, kendine ne yaptığını bildiğini e, bilme, kendine ne topladığını bilmez halde gafil bir şekilde. Dikkat edin ve Müslüman uyanık olur ve delil ile hareket eder. Siz böyle e, şüphe içerisinde kalırsanız imanınızın bu ahlaksızlardan birini gelip e, çalması, çelmesi uzak değildir. Ve bunlarla mücadele edin ve gördüğünüz yerde özellikle böyle insanları dolandırmak amaçlı tamamen çırılçıplak profiller dahil, e, bu profilleri gördüğünüz yerde sahte hesap, e, işte dolandırıcı kimlikleriyle e, ihbar edin ki bu inşallah ki e, biz e, hayra Bu yani onun yapacağı o kadar çirkinlikler, pisliklere sen orada Allah'ın izniyle engel olduğunda çok büyük bir mükafat inşallah sana olur. Yani bunun e, şeyi e, bu inşallah ki e, nice zararlardan o inşallah ki büyük bir pay elde edersin. Buna dikkat edelim. O bayanın şeyin dediğine gelince profildeki az önce kendi kendine konuştum diyor. Gerçekten de konu konuyu açıyormuş diyor. Subhanallah. Yani bunu özellikle hatırlatıyorum Allah'ın izniyle ki e, müminler, iman edenler bilgiyle hareket etmek zorundadır ve kendi gelişimimizi tamamlamanın uç noktası, bakın kendi kendine konuşan delidir gibi şeytani bir laf var. Bunu bu ah, ahlaksızlık denir buna. Çünkü o kadar büyük bir nimet, o kadar büyük bir adeta gelişimin altın anahtarını e, hiç etmek için e, üretilmiş şeytanlı bir laftır. Zira insan kendini muhakeme dediğimiz olay, kendiyle e, muhakemesi, iç muhakeme, bunu sesli yapması çok daha avantajlı, anlamlıdır ve bir konu yazarken, hazırlarken aklında on kelime vardır. Sen konuşmaya başlarsın, konu konuyu açar. Allah'ın izniyle yüz kelime konuşmaya devam etsen belki saatler sürecek, yorgunluk üstüne çökene kadar bir bakmışsın kendini bir e, akışın içinde bulmuşsun. Elbette kafana bilgi daha önce de koymuşsan. Yani boş kafadan bilgi çıkmaz. Yani dolu kaptan alırsın. E, şerbet korumuşsan, az önce şerbet içtim, subhanallah tadı çok güzeldi. Bütün gün e, sahursuz tuttum. Bugün Arefe bu arada tavsiye ederim. Çok güzel bir alışkanlık. Bayram gibi bir nimet yarın. Kurban yoktur gibi saçmalıklara saçma sakın sakın yanaşmayın. Açıktır, nettir. E, ayetlerle sabittir. Manası da çok büyüktür. İnsanlara e, Allah'a yüceltmek, maldan e, kıyılmaz malları Allah uğruna feda etmek, yetimlere ya bu alışkanlığı daimi, bakın bir Ramazan bize oruç tutarız. Nefsi terbiye etmek için, orucu tutup orada bırakmak için değildir. Nedir? Bu bunu sürdürmektir. Keza kurban da dağıtımı alışkanlık haline getirip onu sürekli yapmak için örnek bir gündür. Bunun değerini bilelim ve bugün de Arefe günlerinde inşallah ki güzel bir alışkanlık olarak Rabbimizin o şükür, şakir kul olduğumuzu göstermek anlamında e, orucumuzu tutalım. Rabbimiz yücedir geceye kadar. O fecrin siyah ipliği, beyaz ipliğinden geceye kadar. Hakimiyet Allah'ındır. Bütün nimetlerin sahibi odur. Hamd onadır. E, gerçekten onun bize ihsan ettiği nimetler saymak.